Başa bela gut hastalığını kereviz kürüyle yenin. Oldukça yorucu olabilen gut hastalığı hakkında neler biliyorsunuz? Gut, eklemlerde ağrı, şişlik, hassasiyet ve yanmaya sebep olan bir iltihap türüdür. Özellikle bacak eklemleri gut hastalığından oldukça etkilenir. Gutun neden oluşabileceği net olarak bilinmese de vücutta ürik asidin yüksek miktarda birikmesinden kaynaklandığı düşünülüyor. Dilerseniz gut hastalığı ile ilgili detaylara hep birlikte göz atalım. Gut hastalığının belirtileri. bir. Yoğun eklem ağrısı. Gut genellikle ayak baş parmağı eklemini etkiler. Fakat bunun dışında ayak bilekleri, dizler, dirsekler, el bilekleri ve parmaklarda da ağrı oluşabilir. Ağrının başlamasından sonra dört ila on iki saat içerisinde şiddeti artabilir. iki. Kalıcı rahatsızlık. En şiddetli ağrılardan sonra bazı eklem rahatsızlıkları birkaç gün veya birkaç hafta devam edebilir. üç. Şişlik ve kızarıklık. Sorun yaşanan eklemlerde şişlik ve kırmızı lekeler ortaya çıkabilir. dört. Harekette kısıtlılık. Eklemler normal şekilde hareket ettirilemeyebilir ve böylece hareketlerde sınırlılık ortaya çıkabilir. Gut ataklarının sıklığı nedir? Gut hastalığı ataklar halinde seyreden bir hastalıktır. Gut hastalığı dört ana evreye sahiptir. bir. Akut atak. İlk evre olan akut atak eklemlerde başlar ve yaklaşık beş ila on gün sürer. Belirtiler aniden ortaya çıkabilir. iki. İnterkritik dönem. Bu dönemde şikayetler azalır fakat bu durum yanıltıcıdır. üç. Kronik gut. Bu dönemde ataklar kronikleşme sürecine girer. Ağrılar ve şişlikler sıklaşır. Acil müdahale gerektirebilir. dört. Tofüslü gut. Tofüs, eklemlerde ürik asitin birikmesi nedeniyle oluşan şişliklerdir. Dördüncü evrede bu şişlikler artar ve harekette kısıtlılıklar ortaya çıkar. Gut hastalığı tanısı konulması için mutlaka uzman bir hekime danışmalısınız. Kanda ürik asit yükselmesi tek başına tanı koymak için yeterli değildir. Gut hastalığının kesin tanısı için eklem sıvılarında ürik asit kristallerinin varlığı saptanmalıdır. Gut hastalığı için Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu kereviz kürü. Gerekli olan malzemeler: iki üç bardak su, üç yüz ila üç yüz elli gram kereviz, Nasıl hazırlanır ve uygulanır? iki üç bardak suyu kaynatın. Bir yandan üç yüz üç yüz elli gram kerevizi ince ince dilimleyin. Kaynayan suya kerevizleri koyun ve altı ila yedi dakika kapağı kapalı olarak hafif ateşte haşlayın. Haşlanmış kereviz ve suyunu öğlen ve akşam yemeklerinden yarım saat önce aç karnına tüketin. Eğer kerevizi yemekten hoşlanmıyorsanız sadece suyunu da içebilirsiniz. Kereviz kürü üç ay boyunca haftada üç kez uygulanmalıdır. Hazırlanan bu karışıma kesinlikle tuz, yağ veya başka bir şey eklememelisiniz. Kerevizin yumrusunu bulamazsanız kerevizin sap ve yaprak kısımları ile kürü hazırlayabilirsiniz. Kereviz gut hastalığını kontrol altına almanızı sağlayarak size destek olur. Gut hastalığına iyi gelen diğer bitkisel tedaviler. bir. Meyveli kür. Gerekli olan malzemeler: bir adet ananas, bir bardak vişne suyu, bir yemek kaşığı kimyon, bir çay kaşığı toz zencefil. Nasıl hazırlanır ve uygulanır? Ananası püre haline getirin. Ardından püreyi cam kavanozun içine koyun. Ananas püresinin üzerine vişne suyu, kimyon ve toz zencefili ekleyin. Hepsini karıştırın. Elde ettiğiniz kürü on gün boyunca buzdolabında bekletin. on gün geçtikten sonra her sabah bir tatlı kaşığı bu karışımdan yiyin. Meyveli kür çok lezzetli olduğu gibi gut hastalığının etkilerini de hafifletecektir. iki. Keten tohumu. Keten tohumu özellikle gut hastalığındaki şişliklere iyi gelir. Keten tohumu vücutta iltihapların oluşmasını da önler. Sabah kahvaltılarınızda ve diğer öğünlerinizde, salata ve yemeklerinizde keten tohumu ekleyebilirsiniz. Böylece gut hastalığının vücudunuzda oluşturduğu etkileri azaltabilirsiniz. üç. Hindiba çayı. Bitkisel çaylar gut hastalığına karşı doğal çözümlerden biridir. Bunlardan birisi ise hindiba çayıdır. Düzenli olarak gün içerisinde bir fincan hindiba çayı içmenizi tavsiye ederiz. Hindiba çayı eklem hastalıklarına çok iyi gelir. Böylece gut hastalığını da iyileştirebilir. Bonus: gut hastalarının uzak durması gereken gıdalar. Sığır eti, kaz eti, sakatat, şekerleme, midye, hamsi, ringa balığı, uskumru, maya, kuşkonmaz, fasulye, mercimek, mantar ve kuru bezelye gibi püren bakımından zengin besinler, ıspanak, ravent, pancar, fındık, çikolata, siyah çay, buğday kepeği ve çilek gibi oksalat bakımından zengin besinler, Süt ürünleri, buğday, gluten, mısır ve gıda katkı maddeleri gibi alerjen gıdalar, beyaz ekmek, makarna ve şeker gibi rafine gıdalar, bunun dışında alkollü içecekler, bal, pekmez, marmelat, reçel, krema, ketçap, mayonez, sucuk, salam, sosis ve hamur işlerinin hepsinden uzak durmanızı tavsiye ederiz. Bonus iki. Gut hastalarının yemesi gereken gıdalar. Arpa, kepek, çavdar, esmer pirinç, avokado, patates ve muz gibi bol lifli gıdalar, portakal, kırmızı ve yeşil dolmalık biber, brokoli, kivi ve Brüksel lahanası gibi C vitamini açısından zengin besinler, kabak çekirdeği, badem, incir, enginar, kaju fıstığı gibi magnezyum bakımından zengin gıdalar, kiraz ve şekersiz vişne suyu, somon ve ton balığı, keten tohumu, chia tohumu gibi omega üç bakımından zengin gıdalar.